Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kodlama ile ilgili bir video çekiyorum. Evet arkadaşlar, bugün kodlama yapacağız. Benim böyle kodlama kod, çocuklar için ilk kodlama ve algoritma aktiviteleri diye bir kitabım var. Şimdi oradan bir kodlama yapacağız. O zaman hemen başlayalım. Evet, burada bir at arabası gibi bir şey var. Şimdi bu aşağıda da şöyle oklar verilmiş. Ben biz bu oklara göre çizgileri şey yapacağız. Böyle karelerden gideceğiz. Evet, bakın şu tekerinde bir nokta var. Yani bu demek oluyor ki bu noktadan başlayacağız. Evet, ilk okumuz şöyle sola çapraz gösteriyor. Tekrar aynı şekilde yapıyoruz. <clears throat> Sonra şöyle yukarı çıkıyoruz iki kere. Hatta üç kere, dört kere. Bir, iki, üç ve dört. Tamam. Teoman geldi arkadaşlar bu arada. Bir, şöyle çizgi atalım yaptıklarımıza. Bir, iki, üç, dört. Evet, sonra sağ çapraz üç kere gideceğiz. Sağ çapraz böyle. Evet. Sonra iki kere yan. Yani böyle. Şöyle iki kere yan gittik. Sonra alt iniyoruz. Alta iniyoruz. Sonra tekrar şöyle çapraz. Ondan sonra iki kere yan. Bir, iki. Sonra şöyle çapraz. Şöyle. Sonra yukarı çıkıyoruz. Geçelim. Hmm, yukarı çıkınca iki kere yan, sonra üç kere çapraz alt tarafa. Bir, iki. Sonra üç kere şöyle. Şöyle yapalım. Bir, iki, üç. Sonra dört kere aşağı ineceğiz. Bir, iki, üç ve dört. Sonra iki kere çapraz. Bir, Üçgen. Sonra şöyle bir yukarı. Sonra şöyle. Sonra dört kere yukarı. bir, iki, üç, dört. Dört kere yukarı gittik. Şimdi şöyle çapraz gidelim. Evet, dört kere yan. bir, iki, üç ve dört. Teğmen yapma. Şöyle aşağı çapraz. Teğmen ışıkla oynuyor şu an. Evet, dört kere aşağı. bir, iki, üç. üç ve dört. Şimdi şöyle çapraz gidiyoruz. Evet, şöyle bir aşağı. Sonra şöyle böyle gidiyoruz. Tekrar böyle gidiyoruz. Ee, sonra şöyle yapıyoruz. Ee, sonra böyle. Ay, yanlış yaptık. Sonra şöyle çıkıyoruz. Sonra tekrar böyle. Şöyle. Sonra bir, iki, üç, dört kere yukarı çıkıyoruz. bir, iki, üç ve dört. Şöyle bir tane daha çıkalım bari. <clears throat> Evet, dört kere yukarı çıkmışız. Şimdi şöyle çapraz dönüyoruz. Evet. Şöyle. Dört kere bir, iki, üç ve dört. Şöyle. Şöyle bir çizgi atıyoruz.
Tamam geldi. bir, iki, üç, dört. dört defa bir, iki, üç ve dört, dört defa aşağı indik. Şöyle. Şöyle yapıyoruz. Ee, böyle. Böyle. Galiba. Evet, böyle bir balkabağı arabası oldu. Bakın. Evet. Güzel bir balkabağı arabası oldu arkadaşlar. Ve bunu yedi dakikada yapmışız. Neyse arkadaşlar, videomu beğenmişsinizdir. Hem bu videoda nasıl kodlama böyle nasıl kodlama yapılır? Yani mesela birisi diyor ki, mesela yol tarif ediyor mesela. Diyor ki düz git, şöyle düz git, sağa dön diyor mesela. Böyle kodlama yaparak da yolunuzu daha rahat bulabilirsiniz. Evet, hatta kodlama demişken krokiden de böyle bahsedelim. Krokiden de bulabilirsiniz. Evet, kardeşim uyumaya başladı. O yüzden sessiz olalım. Evet, burada ben evimin olduğu bölgenin krokisini çizdim. E, tam göstermeyeceğim. Evet. Sadece evimin olduğu yeri şöyle şuraya gösteriyorum. Kısıyorum şeyleri. Evet, bakın. Bir anladığını da göstermiyorum. Ama şöyle iş yeri var. Neyse arkadaşlar, arkasını hiç hiç göstermiyorum. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.